İkinci bölümde sorularınızı alıyoruz. Yine bir takipçimiz, bir izleyicimiz şöyle bir soru göndermiş. Adını vermek istemeyen. Soruyu şöyle soruyor. İslam dininin amacı nedir? Geçen programda İslam nedir sorusuna cevap vermiştik. İslam dininin amacı. Elbette ki İslam dini silm kökünden türeme bir kelimedir. Silm, barış, huzur anlamındadır. Yani aslında İslam'ın amacı, hedefi insanlar arasında sosyal manada huzuru sağlamak, sevgi ve hoşgörüyü hakim kılmaktır. Fakat din dediğimiz zaman din bir düzen anlamına geliyor. Din anayasa anlamına geliyor. Yani düzenli olmak anlamına geliyor. İslam dini dediğimiz zaman İslam düzeni manasına geliyor. İslam anayasası anlamına geliyor. Çünkü nizam ve düzen sosyal manada çok önemlidir. Sosyal bir toplumun işlerinin düzene geçmesi için belirli kriterlerinin olması gerekiyor. Bunlara yasalar diyoruz. Ve silm, barış, huzur, hoşgörü olabilmesi için, sevgi ve mutluluk olabilmesi içinse kesinlikle insanın adalet ve fırsat eşitliğine sahip olması gerekir. Yani bir yerde ne kadar böyle sloganik hareket edersek edelim, işte İslam en yüce dindir, İslam dini muazzamdır, adaleti talep etmektedir. Ne kadar dersek bu adaletin olduğu anlamına gelmiyor. Adaleti eğer sağlarsan, yasa olarak, düzen olarak tertiplersen o olur. Ancak bunları yasal olarak yürürlüğe sokmazsan, evet belki inancı dolayısıyla bir Müslüman iç dünyasında rahat bir yaşam sürer. Ancak dış dünyada, hayatta, sosyal hayatta düzen ve nizam çok önemlidir. Dolayısıyla İslam dininin tahakkuk etmesi için adalet ve fırsat eşitliği çok önemli. Diğer mesele kardeşlik, hoşgörü ve sevginin yine hakim olması için insan kardeşliğini öne çıkarmak gerekir. Şimdi İslami açıdan bunlara bir bakalım. Ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Buyuruyor ki: وَبِالْعَدْلِ قَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضِ. Gökler ve yeryüzü Yüce Allah'ın adaletiyle kaimdir. Yani Yüce Allah'ın nizamıyla, düzeniyle ayaktadır. Orada bir tutarsızlık göremezsin, çelişik durum göremezsin. Buna adalet denmiştir. İşte nizamın da içerisinde bir tutarsızlık olmamalı. İşte burada fırsat eşitliği ve adalet olması gerekiyor ki insanlar arasında o silm köklü İslam yaşanabilsin. Diğer mesele adalet için Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde adalet vurgusu yapmış. Buyuruyor ki: İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani. Hiç şüphe yok ki Yüce Allah adaleti ve ihsanı emretmektedir. Adalet ve ihsan.
Adalet kavramı insanlar arasındaki eşitlik, fırsat eşitliği ve ihsan. İhsan doğru olanı aslında yapmaktır, güzelliği yapmaktır. Yine müminlerin emiri İmam Ali insan kardeşliği için Allah Resulü'nden gördüğü eğitim ve terbiye doğrultusunda şu tarihi sözü söylemiştir. Biz bunu çokça tekrar ediyoruz. Tekrar edilmesi gereken çünkü bir söz ve rivayettir. Buyuruyor ki ennâsu sınfan, İnsanlar iki çeşittir, iki kısımdır. İmma ahun leke fid-din, ya dinde kardeşin, ev nazirun leke fil halk, veya yaratılışta eşindir. İnsanlar ikidir. Ya dinde kardeşin ya da yaratılışta senin dengindir, eşitindir, eşindir diye buyuruyor. İslam dini bu vurguları muazzam bir şekilde yapmıştır. Hiçbir din bu kadar net bir şekilde böyle vurguları yapmamıştır. Bu vurgular İslam silm, barış dinidir. İkincisi, İslam dini mutlak adaleti talep etmiştir, bunu emretmiştir, güzelliği, iyiliği, doğruluğu emretmiştir. Üçüncüsü, insan kardeşliğini ön plana çıkarmamızı istemiştir. Yani bizim gibi Müslüman olmayan insanların da yaşama hakkı var. Hem de mesut bir şekilde. Onlar Allah'a hesap verecek, bize hesap vermeyecektir. Dolayısıyla İslam dini, İslam ve Müslüman olmayan toplumlara da eşit bir şekilde yaşam hakkı sunmuştur.